Şimdi de ekonomideki gelişmelere göz atacağız sevgili seyirciler. Taklit ve tağşiş ürünlerde para cezasının arttırılması öngörülüyor. Meclise sunulacak gıda güvenliği teklifine bir de tütün eklendi. Tütün üreticilerine bakanlık denetlemesinin gelmesi planlanıyor.
Büyük cezalar yolda. Gıdada hileli ürüne ağır ceza geliyor. Meclise sunulması düşünülen gıda güvenliği teklifinde taklit ve tağşiş ürünlerde para cezasının artırılması öngörülüyor. Ceza 27.877 liraydı. Gelecek olan yeni düzenlemeyle 50 bin liradan 500 bin liraya kadar ceza verilebilecek. Bu firmalar 5 ila 10 faaliyetten men edilebilecek.
Sayın Muş, lütfen.
Yeni yasa teklifinde ayrıca tarım arazilerine ilişkin kararlar da mevcut olacak. Tarım arazilerinin hobi bahçeleri gibi uygulamalarla bölünmelerinin engellenmesi, sahipli arazilerde izinsiz ağaç kesimiyle ilgili cezaların artırılması öngörülüyor. Ayrıca tütün üreticilerine de bakanlık denetimi geliyor. Makaron, yaprak sigara kağıdı ve sigara filtresi bakanlığın denetimine alınacak. Ayrıca yerli tütün kullanım oranının %30'a çıkarılması planlanıyor.